Herkese Yeni Zelanda Piha plajından selamlar. Birazdan bu arkada gördüğünüz değişik mimarili evin içine gireceğim. Şu dışarıda gördüğünüz kaplaması alüminyummuş ve evin sahibi avukatmış. Hadi bakalım. Bu ev Piha Beach'te mimarisiyle oraya gelen herkesi etkiliyordu. Ben de merak ettim, gittim kapıyı çaldım ve sonuç. Evet, evin mimarisinde şöyle bir görüntü var. Adam böyle arabasını buraya koymuş ve buradan yürüyerek çıkacağız. Bu arada bu eve gelen herkes eve bakmak istiyormuş ama adam da sağ olsun çok kibar ve efendi, hiç kimseyi kırmadan gösteriyor. Biraz da şu an e, kalabalık olmadığı için bize nazik davrandı. Evet, burada şöyle çok değişik bir sandalye var.
Oh, right. Yeah, she said around.
Ve evin salonu.
Oh, yeah, heavy rain Yeah.
Look at the view though. Evin içindeki